Ne oluyor lan? Allah, öldüm arkadaşlar. Selam arkadaşlar, <laughs> yeni bir P U B G bölümüne hoş geldiniz. Öleceğim zaten çok, o yüzden bir giriş yapmak gibi bir niyetim yok. La oğlum. Gir abi. Gir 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 gir. Abi ne garip bir başlangıç, gözünü seveyim oyun. Bir dakika. Bir dakika. Çok ses var, çok ses var. Ver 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 ver. Ver abi, ver abi, ver ver. Şunların hepsini ver. Lan buradasın değil mi? Kankam. Bir dakika. Sen de geliyorsun Hafız Ateş. Abi. Onu nasıl alırız biliyor musunuz? Şuraya şöyle çarptırırsak alırız bence. Güzel. Tamam, güzel. Ne yapıyorsun lan sen? Yemedi. Yemedi ve benim buraya da basıyorlar galiba arkadaşlar. Abi kaç kişi var? on iki kişi diyor ya. Lan. Bir dakika. Abi yukarı gelecek adam. Ona da sen nasıl düşebiliyorsun? Ona sen nasıl düşebiliyorsun? Tamam tamam, bir dakika. Abi şunu bir basabilir miyim? Gergin başladık. Böyle gergin başlayışlar hoşuma gidiyor aslında arkadaşlar. Hem izleyici açısından hem de benim oyundan keyif al. Oğlum burada ne işi var bu sisin? Bir dakika. Diyelim ki orada bir baygın var. Güzel bomba. Bu da güzel bomba. Biri gider. Ne oluyor abi? İyi, tamam. Bunlar ne böyle kırmızılı kırmızılı ya? Oo, M dört. Şimdi güzel bir tercih değiştireceğim. Bir dakika. Tercih değiştireceğim. O nasıl bir şeyse artık. Ver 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 ver. Şu kanca işimi görecek ya. Çok fazla işimi görecek hem de. At şunu. Lan. Hayır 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 hayır.
Kankam in hadi bir yerden atla, zıpla, bir şeyler yap. Hadi. Hadi bakayım Hafız Ateş. Oğlum manyak mısınız siz ya abi? Bas şunu. Dur, basmaya gerek yok. Hadi sakin ol. Sakin ol. Hemen heyecanlanma. Şunu at. Tamam. Abi arkadan yemem değil mi? Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Biz burada neyiz? Oğlum demin dört kişiydi. iki kişi vurdum. <laughs> Hala dört kişi arkadaşlar. Hadi açıl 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 açıl. Çabuk çabuk çabuk. Tamamdır. Haydi haydi. Oo. A M R mi? Kankam bir sakin olsak mı? Bence bu işi biz her türlü halledebiliriz ya. Şunu bas. Bas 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 bas. Şu arkamdan sıkan ilk önce onu bir yakalasaydım. Bir problem. Aha. Oğlum. Sakin ol diye söylemiştim. Buradan bana bomba atmaya çalışan arkadaşımız kim? Oğlum sen nereye kavralıyordun ya? Valla A M R falan hiç affetmem abi. Ben direkt mermileri harcarım arkadaşlar. Allah. Sakinim. Sakinim. Oraya oynayacağım ya.
I got supplies.
Aha. Gitti benim adamı vurdu ya. Lan hayır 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 ya. Abi. İki saniye dışarıda dolanamıyorsun ki abi burada. İki saniye dolanamıyorsun. İmkansız. İmkanı yok yani. Sürekli bir aksiyon, sürekli bir şey. Yok, kötü oldu. Ve uçak yemin ediyorum okyanustan geçiyor. Şuradan şuraya geçene kadar yaklaşık bir dakikamı ölecek. Buralarda biri daha vardı en son ben aşağıdayken ama şu an görünmüyor arkadaşlar. Lan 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 hayır.
Gel buraya. Buralarda adam vardı diyorum. Adamın üstüne Alkı, ayakta alkışlanacak bir performans gerçekten. Ey maşallah, kalabalık. Kalabalık abi. Şuradan direkt üstü alsam alabilir miyim? Abi alamam. Alamam. Yandaki beni alır. Hayır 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 hayır. Oy çok ses var. Abi. Nasıl bir ayar yapabiliriz ki arkadaşlar? Şu şöyle kalsın. Abi şöyle bir şeyler yapalım mı? Bu da böyle kalsın, tamam. Lan. Biri burada. Gel buraya. Hadi be. Kanka öyle bir şey yok. Sen geliyorsun. Adım adım oynayacağız. Hayda, bir bomba denemem mi? Arkadaşlar. Saçma bir şey olacak ama denemekten zarar çıkmaz. Aha. Onu nasıl aldım lan ben? Hayda. Hiç beklemiyordum ha. Abi adam çok yakın ya. Tamamdır. Bir dakika. Ay burada bir daha var. Şunu şöyle bir at abi. Hadi yan sen de. Abi. Geliyorum. Tamamdır. Çok güzel oldu. Ver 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 ver. Çok ses var şu an arkadaşlar. Ben de farkındayım da. Şunu şöyle yapalım. Geldi. Tamamdır. Çok zorlu. Aha. Kardeşim dur. Dur, burada büyükler kapışıyor, dur. Allah dur. Abi adamı gördüm. Şöyle şuradan tutsa. Şuradan tutsa. Hadi be. Abi o M dördü ben alayım ya. İki kişi kaldı. Aha. Bak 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 bak. Hadi be. Bekle. Ben onu alacağım. Şunu tut bakayım. Oy. Kardeşim. Cebe bomba bizden sorulur ya. Cebe bomba bizden sorulur. Allah Allah Allah. Bak şu köşelerde duran oyuncular arkadaşlar tam tilt olabileceğiniz türden. Haberiniz olsun.
Abi çok sıkıştım ya. Ya çok sıkıştım. Çok fena sıkıştım orada ya. Kendimi sıkıştırdım abi. Bu tarz oyun oynarsan <laughs> böyle şeyler olur. sekiz kill aldık. Çoğunu da biz vurduk. Var ya, oradaki adamların harbiden çoğunu da biz aldık ya. Neyse. Buradan güzel. Aha, araba da var. Çok güzel. Arabanın olması iyi abi. Oo, yalnız sadece araba yok arkadaşlar. Sadece araba yok. Birileri de var. Güzel. Bekliyoruz. Vallahi gergin bekleyiş devam ediyor arkadaşlar. Adam üç saat yukarıyı lootladı. Ne varsa artık orada ben de bilmiyorum. E şeytan diyor direkt bas ya. Vallahi direkt bas. Ha, biraz daha böyle devam ederse basacağım zaten. Kendimi zor tutuyorum şu an arkadaşlar. Hadi hadi. Ulan üç saat ne yapıyorsun belli değil. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne topladın hemen? Oy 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 oy. Ne oluyor lan? Bu nasıl loot abi? Tamam. Öldüğüme sevineceğim yani. O derece bir loot yapmış arkadaş. Ee, tamam. Biz gidelim yavaştan. Lan o ne öyle? Bir dakika. Bir tane botçuk galiba ama burası da kasıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Afişe katıldı. Şu an tekin bir yerde olmadığımı düşünüyorum abi. Bir dakika, hemen siparişlerimi edelim. Bir kaskı üçleyeceğim. Tamam, bu kompen ve dikey alırız. Okey. Tamam. Kaç para kalıyor? Abi bir de tambur alalım ya. Tamam. Yalnız bir dakika, orada bir araba durmuş değil mi? Arkadaşlar. Sanki burası karışır gibi ya. Ne diyorsunuz? Vallahi arabayı gördüm. Şunu da alacağım. Bunlar bence bana oynayacak da. Şöyle biz bir hareket yapalım, bekle. Olmuyor. Aha. Lan lan lan, sakin ol. Gel bakalım. Tamam. Birini gafil avlamam gerekiyordu arkadaşlar. Şu an işte renk geldi oyuna. Ee, dördü takalım. Hadi be. Lan nereye sıkıyorsunuz? Ben buradayım. Nereye sıkıyor lan onlar? Bunlar bana oynayacak arkadaşlar. Ben bunları kendime oynatacağım da. Yok. Lan bu ne? Allah kör oldum.
Benim hala nereden sıktım çözemedim mi ya bu? Abi geliyorum. Oraya oynayacağım artık. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bir saniye. Lan. Tamam. Yemin ediyorum. Oha. Bu hala baygın. E, önümdeki direkt öldü. Ne oluyor lan burada? Vallahi anlamadım. Arkadaşlar vallahi çözemedim ya. Vallahi çözemedim. Şöyle bir bakalım hani kayda değer bir şey var mı diye de. Şu farm tarafına bir bakalım. Aha. Hayır. Hayır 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 hayır. Yok abi, yapabileceğim hiçbir şey yok ya. O kadar zamansız, o kadar kötü bir pozisyonda geldiler ki hiçbir şey yok. Basıp gitsem daha iyiydi yani. Duracaklarını hiç tahmin etmedim. Kötü oldu. Kötü oldu.
Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı lütfen unutmayın. Özellikle like'lar çok önemli. Atan atmayan herkese şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.